Bu sefer seni doktora götürecek kimse yoksam.
Beni şimdi geberteceksin. Peki ya Don? O asla seni aramaktan vazgeçmeyecek. Ama beni yaşatırsan Salieri'ye öldüğünü söylerim. Tıpkı Frank gibi ortadan kaybolabilirsin. En azından çekip gidecek kadar zekisindir, değil mi?
Ona ne oldu?
Avrupa'da saklanıyordu. Ama aptal piç köpek yarışında bahis oynamaya başlamış. Aileye sadık biri tarafından fark edildi. Sonrasında Salieri ona ekibini gönderdi.
Peki ya ailesi? Tanrım.
Bunu başaramazsın, değil mi? Her an küçük bir ses kadar arkanda olacaklar. Belki de bebeğin ya da Sarah'ın. Hep keşke o tetiği çekmemiş olmayı dileyeceksin. Zihninin her anından çıkaramayacaksın.
O sikik ağzını her açtığında daha da kolaylaşıyor.
Gerçekten iyi vakit geçirdik, değil mi? O zamanları sakın unutma. Ben, sen ve Pauli.
Aga be.